Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kayıtta bulunması için isim, soyisim ve görev rica edebilir miyim?
Salih Çene, aşağı yukarı elli beş altmış yıllık turizmci diyebilirsiniz. Ama bir de Uluslararası Skal International diye bir teşkilatın geçmiş dönem dünya başkanıyım.
Evet. Efendim bugün burada turizm sektöründe kaliteyi sağlayanları ödüllendireceğiz. Turizm sektörü biliyoruz ki bizim için çok değerli. Kalitenin sağlanması için neler yapılabilir? Artırılması için
O kadar e, geniş kapsamlı bir soru ki e, birçok şey sayılabilir ve uzun sürede bu konuda konuşulabilir ama e, en önemlisi insan kalitesi. Yani turizm bir hizmet sektörü e, bizler için. Hizmet sektöründe de en önemli unsur insan. Her ne kadar yavaş yavaş robotlara, şunlara bunlara geçişlerden bahsediyorsak da özellikle turizm sektöründe insan dokunuşu olmaksızın bir şeyin yürümesi mümkün değil. Onun için her yerde de vurguluyoruz zaten bunu. E, o insanların eğitimi ve iyi yetişmiş olması sektör açısından büyük önem taşıyor. O sağlandığı zaman zaten genel kalite kendiliğinden sağlanmış oluyor. Satın almasından vesairesine kadar kaliteyi etkileyen bir sürü, bir sürü şey var tabii işin içinde ama bunların hepsi insan unsuru.
faktörler var.
Dolayısıyla o insanların, o işi yapacak insanların çok iyi yetişmiş olması en önemli unsur.
Ve bugün Q M Gala gecesindeyiz. Geleneksel olarak düzenliyoruz ve coşkulu bir kalabalık var. Ödül alacak isimler var.
Evet.
E, gece ile ilgili neler söylersiniz?
Valla Q M'in bu aktivitelerine ben e, daha önce de birçok kez katıldım. Son iki senedir burada olmadığım için katılamıyordum. E, hakikaten çok başarılı organizasyonlar oluyor ve çok da güzel bir girişim olarak başladı. Onun için e, ku-, yapımcılarını ve e, başlatanları da gönülden kutluyoruz tabii.
Ve G M dergimizin yirminci yaşını kutlayacağız.
Evet.
Dergi hakkında bilgi sahibisinizdir, okumuşsunuzdur elbette ki.
Ben POYD'un kurucularındanım ayrıca ve o dergi biliyorsunuz POYD'la beraber başladı.
Evet. Evet.
Selçuk kardeşimiz özellikle e, önce POYD'da böyle bir şey yapalım diye başlattı ve sonra da ilerletti onu, daha da geniş kapsamlı hale getirdi. O dergi de çok takdire şayan ve sektöre çok ciddi katkı yapıyor.
Soracağım da buydu. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.